Mukadder'in karşısına geçip çaldığın çocukluğumun hesabını ver diyeceğim. Anneme yaptıklarının hesabını ver diyeceğim.
Ben sana bundan sonra
Velioğlu için konağa gelen polisler eli boş dönerken, Metin ise son anda Sıla'nın müdahalesiyle şimdilik ortaya çıkmaz. Ne yazık ki Metin'in gizliliği bir süre daha devam edecek. Sinem ise Metin'in adının geçmesiyle yüreğine oturan ukdeyle yeni kararlar alır. Çok geçmeden Metin'in yaşadığı herkes tarafından öğrenilir. Bu gerçeğin ortaya çıkmasıyla birlikte Mukadder iyice köşeye sıkışır. Hançer'le yeni bir sayfa açmış ve ona karşı hiç olmadığı kadar iyi davranmışken, şimdi kendini kurtarmak için kaçış planları yapmaya başlar. Ancak Mukadder ne yaparsa yapsın, Metin gerçeğinden kaçamayacaktır. Metin, yılların acısını ona çok ağır ödetecek. Üstelik sadece o değil, Sinem ve Cihan da artık Mukadder'e hiç acımayacak. İsterse